Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, insanlara V L güveneceğim. Arkadaşlar bu arada e, kasino girdim. Yani kasino oynamanızı artık tavsiye etmem bence. Hatta oku bile kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar iki yüz elli ya da üç T L'ye yakın loseledim. Burada Ghost Charm falan vardı. Bunları sattım. Ee, yan çardan sattım. Süper supporter. İşte bir tane supporter. Ee, şimdi buradan V L'yi alayım. Donate box'a atmıştım. Şuraya gelebilirsen. Eski bir dünyam bu. Bakacağım insanlar arkadaşlar scamleyecek mi yoksa scamlemeyecek mi? Growtopia'ya çoktandır girmiyorum arkadaşlar. Ee, o yüzden video gelmiyor. Ee, nerede bizim çantamız? Heh. Arkadaşlar bu seti hatırlayanlar bir yorumlara yazsın ya. Ama ne dansçısı arkadaş bunlar arkadaşlar. Hatırlayanlar yorumlara yazsın. Şimdi arkadaşlar ee, bu arada arkadaşlar videonun bazı yerinde V L vereceğim. Yani ilerleterek yapamazsınız. Direkt e, izlemeniz lazım videoyu. İlerleterek yaparsanız görmezsiniz. E, haberiniz olsun. V L çekilişi olacak. İlk izleyen alır yani. Bir yere bırakacağım V L'yi. E, şimdi videomuza geri dönelim. İnsanlara V L güvenelim. Şuna güvenelim arkadaşlar. Bu scamler mi ya? Selamun aleyküm diyelim şöyle. Hı. Arkadaş olalım mı diyelim. Arkadaş olacak mı? Bir bakıyorum olmamış, oldu, olur dedi. Ee, nereye gel? Arka adı ne bunun? Arkadaşım Baran gel. Sana öyle güveneceğim. Scammer değil. Sen hep arkadaşım olursun diyelim. Biraz yavaş yazıyorum ya. Ben bile baktım arkadaşlar. Yazdıklarımı okumayı nedense seviyorum. Evet arkadaşlar geliyor. Arkadaş neydi? Baran mıydı? Öyle bir şey. Arkadaşım Baran. Oğlum arkadaş Baran diyecektim. Evet arkadaşlar. Bir bakayım doğru mu? Çocuk gelmedi lan.
Abi. Neyse arkadaşlar, çocuk geldi mi ben başlatayım videoyu. Arkadaşlar videoyu başlatayım dedim, çocuk geldi. Hadi inşallah scamlemez. Kaç level lan bu? Abi otuz dört level. <laughs> Siker geçer bu bizi. Scamlemezsin. Değil mi? Kanka falan yazalım arkadaşlar. Hemen kanka olmuş. Olmuş gibi yapalım. Yo dedi. Yo dediğine göre arkadaşlar bu bir şey yapacak da. Hadi bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar atacağım, almayacağım. Hadi bakayım bir V L scamler mi? Bu scamleyecek gibi aga. Ben bunu güvenmek istemiyorum çok. Şuraya atalım arkadaşlar. Hadi bismillah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Ben bile heyecanlandım oğlum. Neyse arkadaşlar bir V L'mize hak rahmetine verelim mi? Veriyoruz galiba. Verdik. Hadi bakayım. Uzaklaşalım şöyle. Dur. Dur oğlum. Çalmasın. Bir dakika şöyle yapacağım. Ban Baran. Aynen arkadaşlar ben böyle yapacağım. Şuraya V L'mizi atayım. Ban Baran. Evet arkadaşlar Baran'a şöyle yaklaşalım. Arkadaşlar bu taktiği de kimse bilmez yani, size söyleyeyim. Aga çocuk kral lan. iki V L'ye çıkaralım mı? Yok lan. Herkese böyle güvenelim de sonra V L'miz biter. Aga ben şöyle bir uzaklaşayım. Helal lan. Helal. Kral. Evet arkadaşlar almadı lan, helal olsun. Ee, pullayalım şöyle. Pul Baran. Helal olsun kardeşim. Videodayım. Kanal Eyüp YouTube YouTube. Ee, arkadaşlar otuz dört level. iki, iki V L alsam arkadaşlar çalar mı? Riske girelim mi? Hadi bir riske girelim bence. Bence riske girelim. Ee, yok ben bunda riske girmek istemiyorum. Bu e, scamleyebilir bize. Neyse ben başka bir adam bulup öyle yapayım. Girelim. Türkiye girelim direkt şöyle. Çoktandır video atmıyordum. Böyle oğlum aksiyonlu videolar çok güzel oluyor arkadaşlar. Ee, kime yapalım? Kime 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 kime? Aha. Son scammer. Oğlum adında bile hayır yok lan. Adında hayır yok. Oğlum bak bu kesin prolara yapalım biraz. Yok lan noob'lara yapalım. Selam diyeyim.
Arkadaş olalım mı? Yazayım şöyle. Arkadaş olalım mı diyeyim. Yok dedi. Aga be. He, olur dedi. Çocuğa demiş oğlum. Ee, sana V L güveneceğim. Scamlemezsen senle hep arkadaş olalım. Yazacağım ve leveline bakayım arkadaşlar şöyle. kırk beş. Oğlum bu yüksek lan. Ee, go arkadaşım bu Roxy. Evet arkadaşlar. Oğlum bu yapabilir ha. Yüksek levellerden bekleyin arkadaşlar. Düşük leveller çok yapmaz da. Aga yalnız V L gidiyor lan. Her dünyaya böyle V L koyuyorum. Ee, şunu pulayım önce. Gel bakayım kardeşim. Buna iki V L mi atsam? Bir V L mi bilmiyorum ya. Uzağa geç. Uzağa geç. Uzağa geç. Hadi bakayım. Roxy mi bu? Bir dakika ismine bakacağım. Roxy. Aynen. Arkadaşlar inşallah bizi itmez yani. Şöyle bana hazırda tutayım. Ban Roxy. Aynen. Ee, şöyle attım da diyeyim. Attım. Kanka. Gel bak. Gel bak diyeyim. Evet arkadaşlar bana hazırda tutayım. Gelsin bir şöyle. Aga video olduğunu anlar mı lan? Merak ediyorum. Oha lagım var. Lag olmasın Allah'ım. Adam bizi deler geçer gençler şu an yani. Aga bu çok yaklaştı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Helal lan. Kralsın. Kralsın kardeşim. Yazalım şöyle. Videodayım. Kanal Eyüp YouTube. Ee, kanalda verdik arkadaşlar. Şimdi bir kişiye daha yapalım arkadaşlar. Video uzun olmasın da fazla. Hadi bir kişiye daha yapalım. Ben Türkiye geçeyim şöyle. Arkadaşlar burada V L var. Dünyanın adı Türk yönetici.
Arkadaşlar V L burada, dünyanın adını görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi Türk'e geçelim. Türk'e geçmeden önce şu V L'yi kırayım da. Son bir kişiye yapalım yeter bence. Üç kişi aga. Oldu, ikisi çalmadı ama çok iyi ya. Bayağı iyi, ben tedbirimi aldım ama İnsanlar artık düzelmiş. Haram yemiyorlar. Bakalım. Kime yapalım? Oğlum bunlar yüksek ama ya. Bize bu, bu kaç? Dünyaları dünyaları çağırıyor. on dört level de gitti ya. Ee, kim var kim var? Şuna soralım. Seki Mons. Aga bu nasıl bir isim? Allah'ını seversen yapma be. Ee, arkadaşlar Pro Baba. Pro Baba. Bakalım yirmi bir level. Pro Baba'ya o, bak Pro Baba çalar. Pro Baba çalar. Baba çünkü pro olmaya pro olmaya çalışıyor. Ee, dur. Sağa yazayım şöyle. Evet arkadaşlar, Pro Baba arkadaşım olur musun diyeceğim. Sana sana böyle güveneceğim. Çalmazsan hep arkadaşım olursun yazayım. Kabul edecek mi? Arkadaşım Sefa. Aga bu soru işareti falan yazıyor lan, çok tribe girdi. Arkadaşım Sefa'ya gidelim şöyle. Arkadaşım Sefa. Sefa Bey. Sefa Bey bizi ağır ikecek gibi gözüküyor gençler. Ee, şöyle bir uzağa git bir dakika. Uzağa git bir dakika dedim. Hadi bakayım. Aga ben buna bir V L atmak istiyorum bak. Bu Sefa'nın adı ne? Sefa mı direkt adı? Sefa. Aynen, S yazsam çıkar direkt. Bir V L atayım aga, bu çalacak gibi gözüküyor çünkü. Bayağı yani sıkıntılı. Ban S S yazalım direkt. Ee, nerede bu? Aga Sefa çok riskli. Riskli Sefa. Abi. İkme beni abi. Abi Sefa. Sefa. Sefa yapma Sefa. Almam diyor. Aga almam diyenler alıyor zaten. Bir git ya.
Gençler, ben buna iki V L deneyeceğim. Kanka al diyor. Kanka al, bence almayacağım diyor. Soru çık. Tamam lan. Al dedi çocuk oğlum. Eyvallah kardeşim. Ee, videodaydım. Ee, kanal Eyüp YouTube izlersin. Bekle. Arkadaşlar ben buna V L vermek istiyorum. üç level kardeşim. Ee, üç level. Ben buna V L vermek istiyorum harbi. Al senin olsun. Evet arkadaşlar. Al senin olsun dedim. Çok teşekkürler dedi. Güle güle kullansın. Ee, arkadaşlar ben dünyama geri döneyim en iyisi. Ee, bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Reaching for the stars. I wonder where.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.